Evet arkadaşlar, şimdi tadımını yapıyoruz. Fırında tavuk.
Yemekle aşk yaşayan
Tamam.
biri, bir de ben tabii ki.
Evet. Evet arkadaşlar, bugün fırında patates yapıyoruz. Öncelikle kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sizin desteklerinizi bekliyoruz. Şimdi 5 baş soğan, 8 tane bagetimiz var. 3-4 tane patates, kimyon, acı biber, pul biber, tuz, karabiber, köri olabilir ama bunun en büyük şeyi sosu zaten.
Köri de katabiliriz. Ben köri katmıştım. Geçen çok güzel olmuştu.
Güzel bir sos da yapacağım size ve göreceksiniz. Allah seni ne yapmasın. 6 diş. Hadi sarımsak seviyoruz biz, 7 diş. 7 diş sarımsak atabilirsiniz arkadaşlar. Sarımsakları da çok küçültmeyin, içinde eriyip gidiyor sonra.
Yumurta
Sen sensin, ben benim.
Bak dibine bir işte şey yapacaksın Cafer ya. Bilmiyorum bak öyle yapıyorlar bak sos koyuyorlar.
Ya sen bana bir bıraksana. Bir bırak bana. Bir bırak abi. Bir bırak. Arkadaşlar ben harmanlıyorum önce hepsini. Sırada patatomuz var. Bir şeyler yapmaya çalışıyor da. Ne yapıyor bilmiyorum. Hadi salla, taşla. Ha, ha. Bak.
Hadi öyle değil. Ha yuvarlak mı yapacağız? Elma dilim yapacaktım ben de.
Hayır, elma dilim falan değil. Biz Anadolu'luyuz.
Niye Anadolu'da elma yok mu?
Biz elma dilim bilmeyiz kardeş. İnce. Patatesi buradaki sırrı ince doğramak. Yoksa çünkü patatesler pişmiyor. Burayı çek. İnsanlar yemek tarifi izlemek istiyor. Beni değil. <laughs> Görüyorsunuz. Evet. Sos için salça.
Bir bidon mu?
Hayır. Hepsini atmayacağız. Bir kaşık ve salça tuzlu değil mi?
Sanırım işte ikisi köyden geldi.
Tamam. 2 kaşık. Ben salçalı seviyorum. Yani biz salçalı seviyoruz.
Oy.
2,5 yemek kaşığı salça. Heh. Evet. Şimdi arkadaşlar önce kırmızı pul biber acısız.
1,5 tatlı kaşığı kırmızı pul biberimizi atıyoruz. Yarım çay diyorum, özür dilerim.
Tatlı kaşığı.
Yarım tatlı kaşığı pul biber. Yine bir tatlı kaşığı karabiber. Bir tatlı kaşığı, hatta 1,5 tatlı kaşığı kimyon. Kekik çok olmasın, tadını yani güzel oluyor ama tadı şey yapabiliyor.
Ben çok seviyorum.
Bir tatlı, hadi bir sen sevdiğin için 1,5 tatlı kaşığı kekik
Kalp. <laughs> Yapamadım.
ve nane.
Gökmen verelim.
Naneyi ben aşırı sevmem. Hani şeyde herkes de tercih etmez. Yarım tatlı kaşığı da nanemizi atıyoruz. Evet, şimdi sosumuzu tuz. Tuzu yani her zaman tutturulamayabiliyor. Bir tatlı kaşığı salça, evet salça tuzlu olduğu için bir tatlı kaşığı tuz attım.
Salça tuzlu, o yüzden atma. Yersek atarız üstüne.
Siz de yani sonrasında atabilirsiniz. Sosun püf noktasını söylüyorum. Sos hiçbir zaman soğuk suyla yapılmaz.
Evet.
Sıcak suyla sosumuzu yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Önce bir karıştırıyoruz şöyle. Şimdi yağımızı atalım arkadaşlar. Yağ ben her zaman göz kararı atarım ya. Göz kararı. Şöyle yarım çay bardağı. Yani yarımdan biraz fazla. Öyle söyleyeyim. Yarımdan biraz fazla çay bardağı.
4, 3.
0.75. Sos biraz sulu olsun. Neden sulu olsun onu söyleyeceğim. Gülçin, neden sulu olsun sos?
Fırında pişireceğiz ya Cafer. O biraz kaynayacak.
Heh.
Su çekecek. Belki o su bile yetmeyecek.
Aferin. Aferin, bir şeyler öğrenmişsin benimle.
Oo. Sağ ol ya usta.
Oo, ama çok güzel oldu sos. Salçalı salçalı. Ta ta tam bak döküyoruz böyle. Evet.
Onu
Bunu duracak. Üstüne sıcak su döküp tepsiye dökeceğiz. Evet, ellerim temiz, tertemiz. Yıkadım. Au. Oo, sıcak. Güzel ama. Tavuğumuzu da döktük arkadaşlar. Tersten oldu ama yapacak bir şey yok. Tabii en büyük şey tavuğun da sosunu alması, iyice harmanlanması gerekiyor. Ya ben böyle yapıyorum. Bazıları diziyorlar. Sosu üstten döküyorlar falan. Biz babadan, şaka şaka, anadan böyle.
Annem küçükken, ben küçükken, annem <laughs>
Başladı anlarla. Arkadaşlar kaçın.
ben küçükken, annem değil. Ben küçükken annem yemek yapardı.
Sen onu mu izlerdin Cafer?
Ben de onu izlerdim. Arkadaşlar bu tepside yapacağız. Döküyorum, döküyorum ve döktüm. Evet. Mis gibi. Evet, şimdi yine dağıtıyoruz.
Gökmurat'ın yemeklere aşk dolu bakışı.
Kaç kaç. Arkadaşlar ne diyorduk? Sosumuz orada. Dur şuraya bakayım. Sosumuz hazır. Tavuğumuz hazır. Fırına girecek. Evet arkadaşlar, alüminyum folyo da tercih edilebilir. Yağlı kağıt da tercih edilebilir. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi şu. Tavuğunuz
Çok büyük kesmişsin yağlı kağıdı.
yo şöyle iyi.
Ha, tamam.
Tavuğunuz ve patatesinizin o yüzü yanmaması için yani bunlar tercih edilebilir. Evet, şimdi bir de şuraya deliğimizi açalım. Her zamanki gibi o deliğimiz orada olsun ki hava alsın, sonra yine yanmasın. Pişme süresini söylüyorum hemen. 200 derecelik fırında yaklaşık 35-40 dakikada pişirebiliyorsunuz. Hadi bakalım fırınımıza gönderiyoruz. Hadi. Evet, fırınımızı 200 dereceye alalım. Biz de önceden ısıttık tabii ki. Burayı da 30 dakikaya alalım. Tabii ara ara yine kontrol edeceğiz. Karıştırmamıza gerek kalacağını zannetmiyorum. Fırının orta gözü ve gönderdik. Hadi bakalım. Evet. Fırında patatesimiz, özür dilerim. Fırında tavuğumuz hazır. <laughs> Fırında tavuğumuz hazır.
Gökmurat'a da heyecanlandı.
Açıyoruz. Açtık. Oş ama ya ne güzel olmuş ama.
Söyle de kısarsın diye.
Evet arkadaşlar, biz kızarsın diye yağlı kağıdını bir açmıştık. Yağlı kağıdını açtık. Bir 5 dakika falan tekrar öyle yaptık. Üzerini kızarsın diye ve görüyorsunuz sonuç ortada. Evet arkadaşlar, şimdi tadımını yapıyoruz. Bence çok tabii ben yaptım, güzel olmuş. Cücür. Bakalım.
Fırında tavuk. Abi ben yaptım ya. Her şey mükemmel. Her şey. Mükemmel.
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Bu sarımsak güzel olmuş.
Yemekle aşk yaşayan
Tamam.
biri bir de ben tabii ki.
Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın.